Herkese merhaba, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere benim çok severek giydiğim, sizin de çok sorduğunuz hırkamın yapımını göstereceğim. Farklı bir model oldu, o yüzden sormakta haklısınız ama yapımı gerçekten çok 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 kolay oldu. Zara'da gördüğüm bir model, daha doğrusu Zara'da gördüğüm bir model vardı. Aynı zamanda Pinterest'te gezinirken de bu tarz modeller çok dikkatimi çekiyordu. Farklı bir model çünkü hem yarasa kol hem tasarımı farklı. Ben de kafama göre aslında çizerek tamamen kendime göre böyle bu parçayı oluşturdum. Zaten video içerisinde göreceksiniz. Tamamen kafama göre yapıyorum çizimden. Herhangi bir kalıba göre değil. Yani kendinizin dikiş dikmesi böyle bir şey. Farklı şeylerde tasarımlar yapabiliyorsunuz. Kalıba ihtiyacınız yok. Video içerisinde zaten detayları anlayacaksınız. Çok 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 kolay oldu. Görünümü çok şık, yapımı çok kolay bir hırka oldu gerçekten. Üstelik cepleri falan da öyle. Kumaş seçimi de bu tarz hırkalarda bence çok önemli. Güzel bir kumaşım vardı. Kumaşı da detaylı bir şekilde video içerisinde sizlere zaten gösteririm. O zaman zaten hemen videoya geçelim, uzatmayalım. İyi seyirler dilerim.
Aldığım şahane böyle kumaşım vardı. Parça kumaş şeklindeydi. Onları değerlendireceğim. Kumaşımı ikiye katladım ve üzerime tam olan bir hırkayı da ikiye katlayarak yerleştirdim. Şimdi kolu ve bedeni bir bütün olacak şekilde çizimini yapacağım. Kol ve beden arasındaki çizim izlediğiniz biçimde yarasa kol şeklinde olacak. Farklı bir model yapmayı planlıyorum. Modeli tamamen kendi kafamdan uyduruyorum.
Şimdi oluşturduğum kalıba kendi kafama göre şekiller vereceğim. Nasıl üzerimde durmasını istiyorsam, ana şeklin nasıl olmasını istiyorsam ona göre şekil belirleyeceğim. Bu yüzden sabunumla çizimler yapıyorum. Şu an cep kısmını çizdim kafamda. Şimdi çizdiğim şekillerin aynısını kalıba döküyorum. Normalde bunu yapmak daha zor. Yani aynı kalıbı çizip, aynı kalıbı çıkartıp çizdiğim noktalardan kesip o şekilde de kalıp oluşturabilirdim. Ancak kumaşım yeterli gelmeyecekti, onu fark ettim. O yüzden böyle tek tek kalıplarını çıkarttım açıkçası. Kalıp çıkarmak da benim için kolay olmadı. Çünkü bazen çok geniş, fazla büyük kesmiş olabiliyorum. O yüzden bu şekilde yine üstüne koyarak kalıbı elimle düzelttim. Özellikle dikiş hizasına dikkat etmek gerekiyor böyle kalıplarda.
İkinci kalıbımın da kenar kısımlarını şeklen bu şekilde oluşturdum. Dediğim gibi dikiş hizasına dikkat etmek gerekiyor. Tek önemli nokta bu. Ve bu şekilde geriye doğru katlayarak tam olarak çizdiğim noktadan çizimini sağladım. Ve dikiş payı vererek de kestim. Şimdi gelelim en böyle kol, yarasa kol tarafına, orayı nasıl yaptığıma. Orayı da aynı şekilde açıkçası ilk önce kenarlarını çizdim. Daha sonra arda kalan kısımları kestim bu arada. Kalan kısımları da üzerine yerleştirerek ve geriye katlayarak çizimimi tamamladım. Bu şekilde çizmek zor değil ama kolay olduğu da söylenemez. Dediğim gibi kumaşım yetseydi ana kalıbı çıkartır, ana kalıbı direkt dümdüz keser. Dikiş payını da hesaplayarak diğer arka kalıbı ona göre çıkartırdım.
Fakat arka kalıbın tek parça olmasını istedim. Geniş büyük bir kumaşım yoktu bu kestiğim kumaş dışında, yani kalıp dışında. O yüzden tam böyle istediğim gibi oldu. Arka parça tek parça, ön parçalar da böyle şekilli. Bakın şekillerim bu şekilde. Şimdi birleştirme zamanı. İlk önce bu iki parçayı birleştiriyorum. Daha sonra cep yapacağım. Birleştirdikten sonra üstten şöyle bir dikiş atıyorum ve görünümü böyle görünüyor. Şimdi cep kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim size. Hani en başında bir cep çizmiştim ya, onu oluşturuyorum şu anda. Bu birleştirme noktası içeride kalacak. Yani cebi, şimdi ne dediğimi anlayacaksınız. Cebi bu şekilde işaretledim. Katlama payını da cebin hallettim. Ve kalıbımı bu şekilde kesiyorum. Ve gördüğünüz şu katlama payından katlayarak cebimin giriş kısmını güzelce temiz bir şekilde hallediyorum. Ve böyle görünüyor. Şimdi yerleştirdim. Bakın şu iki parçayı birleştirdiğim nokta cebin içinde kalıyor. Ona dikkat edin cebi oluştururken. Altta, bir tık altta da oluşturabilirdim cebi ama yani bu boyut tam oldu benim için. Şimdi diğer parçayı bu şekilde yerleştirerek ekliyorum. Biraz önce yaptığımın aynısını yapıyorum. Bu şekilde tersten dikiyorum. Sürfle çekiyorum ve geri bu şekilde çevirip üst dikiş atıyorum. Tabii ki aynı kalıplardan birer tane daha oluşturup karşı tarafa da aynı şekilde diktim. Şimdi bu şekilde terslerini birleştiriyorum ve işaretlediğim noktalardan dikiyorum. Aslında ceketimin çoğu olmuş durumda şu an. Yaka kısmını halledeceğim. Yine hırkamdan yararlanıyorum. Yakası nasıl yapılmış önce bir inceliyorum.
Bu şekilde yakanın orta noktasını belirliyorum ki orta noktasından doğru çizimimi tamamlayayım. Eşit dağılsın, eşit bir çizim olsun diye. Kalınlığı da kafama göre belirliyorum. Yakayı çok böyle zorlamadan hafif gerdirerek çizimimi yapıyorum. Çok dümdüz olmasın. Ben eskiden dümdüz olmasına özen gösteriyordum ama dümdüz olmadığında daha böyle gerdirmeyen güzel bir yaka oluyor. O yüzden dümdüz gerdirmiyorum yakasını. Böyle hafif yukarıya doğru oyuntusu var kendi yakanın zaten. Ona saygı duyuyorum açıkçası. Bu şekilde tutuyorum. Kalınlığını da kendi kafama göre belirledim. Tam bakın orta noktasından yakamı şu an çizdim. Bunu hem keseceğim kenarlardan hem de ikiye katlayacağım. Bakın dikiş payı vererek kestim. Sırf böyle yapmamdaki amaç iki tarafın da eşit olması. Çünkü yakayı kendi kafamıza göre oyuntusunu verdiğimiz için eşit olmasına özen gösteriyorum. Bu kalıptan toplamda yine iki tane çıkartacağız yaka için. Yakamın ve yaka kalıbının tam orta noktalarını belirledikten sonra o orta noktadan başlayarak kalıpla yakayı birbirlerine bu şekilde birleştiriyorum. Bu arada kuş sesleri şu an müthiş dışarıda. Tam böyle bahar yaz havası gelmiş durumda. Yaka kısmı bayağı iyi oldu bence, böyle görünüyor. Şimdi genel olarak şöyle bir toparlayalım istiyorum. Fazlalıklarım var bakın. Fazla olan parçalarımı bu şekilde keserek tamamlıyorum alt ucunu. Kol kısımlarında fazlalık yoktu ama yaka kısmı şu an önemli, fermuar takacağız çünkü. O yüzden güzelce ayarladım. Hani kumaş alışverişi videomda sizlere gösterdiğim o büyük siyah ribana kumaş var ya, işte gerçekten her alanda çok işe yarıyor. Şimdi onu bel ve kol kısımlarında manşet olarak kullanacağım. Gerçekten bunu yapmak, yaptığınız, diktiğiniz kıyafetin çok daha orijinal görünmesine sebep oluyor. Böyle hazır gibi duruyor. Kestiğim kalın ribana parçasını ikiye katlıyorum ve hafif hafif gerdire gerdire sweatshirt'üme yerleştiriyorum ve güzelce dikiyorum. Bakın fazlalık bayağı fazlalık arttı, onları da keseceğim. Genel görünüm böyle görünüyor ve diktim. Hatta fazladan fazladan diktim. Bu giriş kısmındaki ribanaları bir tık söküyorum oraya çünkü şimdi fermuar yerleştireceğim. Bakın fermuarım da böyle. Açılabilir bir fermuar olacak. Buna dikkat edin. Hırkalar, sweatshirtler, montlarda açılabilecek türden fermuar kullanırız. Ve fermuarımı tersine çevirerek bu şekilde ribana üstüne yerleştiriyorum. Tüm fermuarı yerleştirdim ve iğneledim. Şimdi size alt kısmını göstermek istiyorum. Ribananın bu katlanabilir kısmından fermuarımı diktikten sonra bu şekilde ribanayı geriye doğru katlayarak arka tarafta kalan kapatacağım yani o alt kısmını.
Fermuarımı açıp diğer tarafa doğru yönünü bakacak şekilde ayarlıyorum ve diğer tarafı da aynı şekilde iğneliyorum, sabitliyorum fermuarımı. Ve fermuarlarımı diktim. Böyle görünüyor. Henüz arka taraflarını dikmedim. Birazdan tamamlayacağım. Şimdi yaka kısmını tamamlayacağım. Yakayı yapmadan fermuarı yerleştirmem gerekiyordu. Daha güzel dursun. Fermuar içeride, yakanın içinde kalsın diye. İkinci yakayı da bu şekilde fermuarı içeride bırakarak dikiyorum. İşaretlediğim noktalardan diktikten sonra yakayı böyle içine doğru katlıyorum. Genel görünümü böyle görünüyor. Şimdi bu alt kısmını da geriye doğru katlayacağım. Bu arada kenar kısımlarını da iğneleyerek sabitlemem gerekiyor yakanın. İlk önce kenar kısımlarını güzelce iğneleyerek sabitliyorum. Fermuarım dışarıda kalacak. Ona dikkat edin. Yakanın kenar kısımlarını güzelce sabitledikten sonra bu alt kısmını bir tık geriye böyle bu şekilde kıvırıyorum ve yakayı yerleştiriyorum. Tam oturtturuyorum anlayacağınız. Dışarıdan dikiş atacağım buna. Yaka kısmında iğnelediğim yerleri dümdüz dikiyorum. Fermuarı da bu şekilde bir tık, hani biraz önce bahsetmiştim ya. Bakın açıkta kalan ribana kısmını fermuarı geriye doğru kıvırarak, ribanayı da içe doğru kıvırarak yerleştiriyorum. Ve dümdüz dikeceğim. En son beline yaptığım şeriti de bu şekilde geriye doğru yukarıya doğru katlıyorum ve dikiyorum. Dikmeme gerek yokmuş. Normal sivitlerde pek dikilmiyor. Ben öyle dikmek istediğim için diktim. Şimdi sıra kollarında. Kolları için yine bu şekilde iki tane ribana parça kestim. Tam böyle kalınlığı bileğime uygun, uzunluğuysa istediğim bilek uzunluğunun iki katı şeklinde olacak. Çünkü ikiye katlayacağız. Dikiş içeride kalacak. Kenardan dikiş atacağız. Manşet geçirmeyi artık birçok videomda gösterdim sizlere. Daha sonra oluşturduğum hırkanın, sivitin artık ne derseniz dış yüzeyine bu şekilde manşeti yerleştiriyorum. Esneterek dikeceğim kolunu. O yüzden orta noktalarını belirlemek yeterli.
Ve dikimimi tamamladım. Bir de hem kumaşı hem de dikişleri yakından göstermek istedim sizlere. Umarım severek izlemişsinizdir. Gerçekten çok tatlı oldu. Ben çok beğenerek kullanıyorum. O zaman <laughs> videomu beğenmeyi beğendiyseniz unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz de buralarda sizi görmek isterim. Bye.